Dünyanın en iyi taklitçisi lir kuşu. Evet, dünyanın en iyi taklitçi kuşu olan lir kuşu ile tanışmaya hazır mısınız? Lir kuşunun ana vatanı Güneydoğu Avustralya ve Tasmanya adasıdır. Lir kuşu adını lir müzik aletine benzeyen kuyruk tüylerinin eşsiz şeklinden alır. Bu doğa harikası yaratığı şöhrete kavuşturan yalnızca dış görünümü değil, olağanüstü taklit yeteneğinin olmasıdır. Erkek lir kuşları bir dişiyi çekmek için özel bir şarkı yapmak üzere etrafındaki tüm kuşlardan topladığı bir dizi kuş sesini taklit eder. Karmaşık şarkı elektronik oyuncaklar, kamera kepenkleri, gıcırtılı kapılar veya motorlu testereler gibi ortamdan gelen seslerin yanı sıra 20 farklı kuş sesine de sahip olabilir. Her duyduğu sesi çıkarabilen bu usta taklitçiler ormanda karşılaştığımızda bir kuş sürüsü varmış gibi hissettirirler. Evet arkadaşlar, özelliklerini öğrendiğimiz lir kuşunu doğal ortamında görmeye hazır mıyız? Şimdi video. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlu kalın, evde kalın.